Arkadaşlar Mersin'e gideceğiz. Akşam gideceğimiz için kombinim böyle. Hadi gelin. Eşyalarımızı alalım. <laughs> Hop oradan tutmayayım şapkam. Tuz kafama takacağım. Giderken kafamda gitsin istiyorum. Da bulamadım. Kulaklık yok. Sıçarım. Yemin bile sıçarım. Arkadaşlar yanınızda da biraz küfür etmiş olabilirim. Ama <laughs> ben kusuruma bakmayın. Çünkü cidden bu hani çok önemli bir şey şu an. Kaybettiğim şey çok. İyi. Olmaz ki. Anne.
Ne var?
Kulaklığın nerede?
Valla bir yerde gördüm, bir yere koydum ama kızım bilmiyorum.
Yani
Ortalığa bir bak.
annem kulaklığı bulma. Bak.
Barış şapkanı
Buraya almışım.
Şapkanı bul.
Burada değil. Ama annemle annemlerin odaya bakıyorum. İçine bakıyorum annemlerin odasında da yok. Nerede lan? Vallahi arkadaşlar ben çünkü. Ya anne.
Devamı var.
Çok çok sinirlendim. Yani bayağı sinirlendim. Ha?
Gidiyor.
Ya Barış bir şey bulmaya çalışıyorum. Anne kulaklığı nereye koyduğunu hiç mi hatırlamıyorsun?
Bak ortalıkta herhalde.
Anne. Anne.
Küçük oldu.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Her bok yere bak. Her yere baktık. Her bok yere. Hı. Yıldız ve Çiçeğin valizini de hazırladım. Onu çekemedim. Kısa olmuştu ama. Normalde arkadaşlar şöyle kulaklığı bulacaktı. Kulaklığı alacaktım hemen. Çıkacak. Öğretmenimin karne hediyesi olarak hediye diye şey alıyorum. Karnemi bugünden aldık. Perşembe ama bugünden aldık.
Abla biz gidelim.
Bekle.
Tamam şapkamı
Hemen hazırlanmam gerekiyor.
Abla şapkamı atlayabilir misin?
Bak şu an bir işim vardı.
Anne şapkamı var.
Deniz şeyini.
Deniz şeyini hazırlıyorum. Gidiyor. Arkadaşlar bu kapatmış, pardon, çok özür dilerim. Barış gelsene be. Şunu alacağım. Ve almayacağım. Bunu kapatıyorum. Sırtıma asıyorum.
Alın şimdi internette alalım.
Arkadaşlar ben annemden bir çöp alacağım. Anne.
Anne, şu valiz alıyorum büyük. Şu arka arkada 3 kişi.
Evet.
Bir koltuk benim. Bu koltuk benim.
Evet arkadaşlar cam kenarında oturmak istiyorum.
Şeyi alayım itfaiyeme.
İtfaiyeyi götürme.
Niye?
Kaybolur.
Kaybolmaz ki.
Otur. Çık çık çık. Anne.
Efendim.
Telefonda götüreyim mi?
Bunu
Tamam. Götürmeyeceğim arkadaşlar. Böyle hazırlandım.
açtım.
Bahar.
Efendim.
Kulaklığı bulabildin mi?
Buldum buldum. Aldım yanıma.
Onu güzel bir yere koy da şey yapma.
Tamam. Güzel bir yerdi zaten. Evet arkadaşlar şimdi bu şekilde hazırlanıp hepsini alma.
Abla bana yandı.
Biz mi götüreceğiz? Annemler götürsün bir şu valizi koy.
Parmaklar gitti bana.
Barış normal valiz.
Orada da yemek yiyor.
Barış kendi valizini alsın bir tek.
Baba.
Biz aşağı iniyoruz. Hadi bay bay.
Oğlum bırak sen onları. Sen bırak onları.
Barış sen şu dışarıdakilerini al.
Bunu çağırsın.
Anne.
Şimdiden yırttım ya.
Anne telefonunu iniyorum ben. Hadi Barış ineceğim ama kapıyı kapat. Hı. Evet arkadaşlar.
Bana yardım.
Şimdi babaanneme. Ya Barış benim elim dolu görmüyor musun? Arkadaşlar ineceğiz. Şöyle diyeyim ben mesela şu an saat 19 yani saat 7. 7-8 gibi ben dedim ki 10 gibi çıkarız. Saat 7 oldu, 7'de çıkıyoruz işte.
Ama yerim sizi ben. Nereye yolculuk?
Mersin.
Nereye?
Mersin.
Ay sıcaklanacaksınız orada.
Evet.
Hadi güle güle gidin.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Plaj çantasını bile doldurdum artık.
Yakıştı, çok güzel.
Bay bay.
Annene de selam söyle.
Tamam bay bay.
Güle güle yavrum.
<laughs> <laughs> Ve biraz da bizim komşudaki ilişkileri var.
Annemi şaşırdım.
Sadece
Arımlar da dönüyordu.
geliyorlar bu oyunlar.
Çıktı çıktı.
Arkadaşlar şöyle diyeyim hani. Evet annemler kocaman bir valiz ve çarşaf takımı kaldı. Arkadaşlar bu arada hani ben arabaya binene kadar kapatmak istemiyorum. Geç canım. Evet, videodan pek bir şey anlamadım. Hani ben şey diye düşünüyordum normalde böyle.
İyi olmuş değil mi?
Hı hı. Ben normalde şey diye düşünüyordum böyle. Bu kadar da şey uzun sürmez. Barış, ben bir arkaya bir hızlıca göz atıp geliyorum. Bir dakika Barış'cığım. Arkadaşlar 6 dakikada evden çıkmamız. Bir iki dakikada konuşma desek 6 dakika zaten. Merhaba falan. Atlarım verdim ama babama selam söylüyorum. Ve burada kankam mankam var mı? Hiç girmeyeyim. Kankam falan yok. Neyse. Gruba yazacağım artık. Biz size görüşmek isterdim. Ya bakın. Hani tamam. Barış. Ayağa kalk istersen. Yani oyuncak tutkunu var. Ay. Oyuncak tutkunu çağırdım da benim gibi sanıyorum.
Hatırlıyor musun? Bak şurasını açtığımda şu an yanıyordu.
Aha.
Hatırladın. Bak şuradan daha bastığımda.
Arkadaşlar. Araba hemen burada.
Abla arkadaşlığı göstersene.
Oh. Arka bahçede kimse yok. Neyimi göstereceğim?
Vallahi arabamız da vardı.
Barış maviyle gitmeyeceğiz. Bununla gideceğiz.
Biliyorum. Ateşini açıyorum. Bak bunu şuraya.
Arkadaşlar. Normalde şöyle diyeyim, bayağı rahat giderdik ama şey yani böyle. Mesela oyuncaklarımı ben nereye koyacağım hesap etmedim. Mesela. Sonracığıma tabletimi falan böyle bir çanta yapacaktım aslında. Tabletim falanımı filanımı.
Abla orada işte televizyonlar da vardı ama.
Dur. Bekle, bana verir misin kamerayı? Söyle.
Barış.
Kamera diyorum ama telefonu. Hem. Arkadaşlar şu arabaya girsek kapatacağım da. Hani 6 saat boyunca da video çekemem. Çünkü süre yok.
Şu an bekliyorum annemleri. Hı. Yaptım. Kırdıkları şeyi ben tamir ettim. Yapayım. Yaşasın. Arkadaşlar hala gelen de yok, giden de yok.
Biliyorlar, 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 biliyorlar.
Ne biliyorlar?
Değil mi?
Biliyorlar. Etraf göstermiyorum, biliyorlar.
Ne?
Dın dın. Bir dakika aman diyeyim. Dın dın. Dın. Gelen de yok, giden de yok arkadaşlar. Bu arada yarın denize girmek için sabırsızlanıyorum. Yani 6 gün 5 gecelik bir tatil yapacağız. Dedem gelmeyecek. O yüzden rahatsız. Yani <laughs> dedem gelseydi ne olurdu? Arkada 4 kişi alırdık. Sıkıntımız sadece o olurdu. Başka bir şey olmazdı.
İtfaiye başlayayım diye aldım.
Evet arkadaşlar.
Böyle yerleri
Bu videomuz bence bu kadar olsun. Çünkü öldüm hani annemleri bekleyene kadar bir saat olur. Ya aslında daha güzel bir video çekmek tabii ki isterdim. Valiz videosu falan da çekmek isterdim. Biz aşağıdaydık. Annemler o sırada yapmış. Annem yapmış daha doğrusu. Öyle. Görüşürüz. Arkadaşım
Ben sizi geliyorum.
biliyor. Biliyor. Bugün söylemiştim. Evet arkadaşlar, annemleri bekliyorum ve ölüyorum. Sanırım annemler de gelmeyecek. Zaten biz çıktığımızda babam da hazırlanmamıştı. Annem de hazırlanmamıştı. Ortalığı toplayacaktı annem. Hani biz çıktık ama. Vallahi bak. Şu taraf benim. Babamın oturduğu taraf benim. Onu söyleyeyim. Sen ortadasın her zamanki gibi.
Annem de arkaya mı oturacak?
Evet, annem de arkaya oturacak.
Babam da?
Öne. Dede gelmiyor. Arkadaşlar şimdi biz normalde baba, dede önde oturacak. Ben, Barış, babaanne, anne arkada oturacak. Dedem de tutturdu gelmeyeceğim, gelmeyeceğim, gelmeyeceğim diye.
Babam da tek başına çünkü.
Neyse.
Lan eşyalar.
O yüzden arkada rahat. Ay bu arada şuradaki 3-4 oyuncak varmış gibi gözüküyor ama arkasında kardeşimin oyuncak valizi var, kardeşimin ve benim. Şurada. Bu. Şimdi bak neler aldık yanımıza. Bir tane kardeşim bunu aldı. Bunu kulaklık. Oyun hamuru falan filan diyeceğim. Oyun hamuru benim çantamda. O bir tane çanta. Şunların kıyafetleri. Bir tane şey onu hem.
Neresindeydi ama? O nerede?
Vallahi ben çoğunu yere koyacağım Barış'cığım. Yapacak bir şey yok. Ama zaten yatmayacağız mı? Oh, sonunda geldin.
Çantamı almayı unutmuşum ben.
Babam aldı. Evet arkadaşlar, babam geldiğine göre videomuz da bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.